Herkese merhaba, ben Enes Kaya. Bugün Oppenheimer'ın inceleme videosu ile karşınızdayım. Evet, Oppenheimer ben uzun zamandır beklediğim bir filmdi. Önce Christopher Nolan hakkında konuşalım. Christopher Nolan benim en sevdiğim yönetmenlerden biri. Hatta güncel olarak en sevdiğim yönetmen. Genel olarak söylemem gerekirse Stanley Kubrick, en sevdiğim yönetmen benim Stanley Kubrick. Ama güncel olarak yani güncel olarak devam eden yönetmenler arasında Christopher Nolan benim en sevdiğim yönetmen diyebilirim. Ben filmi IMAX izledim ve zaten Christopher Nolan filmi IMAX kameralarla çekiyor. Yani zaten Christopher Nolan bütün filmleri IMAX bir şekilde izlenmesi uygun olur. Ve ben de o yüzden filmi IMAX izledim. Filme gitmeyi düşünenler şunu bilsin ki filmin temposu yavaş ve ağır bir film. Yani Nolan'ın filmlerini seviyorsunuz ve sırf bu filmi Nolan için gidiyorsunuz. Diğer Nolan filmleri gibi değil. Daha yavaş ve daha diyalog odaklı bir film. Ama ben bu tarz filmleri sevdiğim için ve tarihi ve siyasi filmleri sevdiğim için ben bu filmi beğendim. Nolan'ın bir önceki filmi Tenet hakkında konuşacağım. Yani Tenet'i 2020 yılında sinemada izlemiştim ve o zamandan beri de sonraki Nolan filmi için heyecanlıydım. 2023 yılında Oppenheimer'ın geleceği duyuruldu. Film daha çok böyle biyografik ve dram odaklı olacağını duyunca biraz şaşırmıştım. Çünkü Nolan'ın tarzı değildi bu çok fazla. Ben Tenet'i de beğenmiştim. Böyle eğlenceliydi izlemesi gerçekten. Böyle daha çok aksiyonu ön planda tutuyordu. İşte Nolan da zaten genel olarak bilim kurgu ve aksiyonu ön planda tutan bir yönetmen olduğu için Oppenheimer'ı çekeceği zaman ben biraz şaşırmıştım. Ama filmi diğer Nolan filmleriyle karşılaştırmam gerekirse yani tabii yani Interstellar, Inception, Prestige, işte Dark Knight üçlemesi, Memento, işte Tenet, Dunkirk gibi o filmlerin yanında daha böyle biyografik ve daha gerçekçi bir film yapmak istemiş Nolan ve bence bunu başarmış. Filmin süresi 3 saatlik bir süresi var ve film bana Stanley Kubrick'in Doctor Strangelove or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb filmini hatırlattı. Onun haricinde filmin cast kadrosu gerçekten çok başarılı. Cast kadrosunda Robert Downey Jr. var, zaten Cillian Murphy başrolde, Matt Damon var, David Dastmalchian var. David Dastmalchian da benim sevdiğim bir aktördür. Onun haricinde filmde tabii yani tarihi bir film olduğundan bir sürü de tarihi kişilik var. Örneğin Harry S. Truman, Werner Heisenberg, Albert Einstein gibi tarihi kişilikler de var filmde. Tarihi filmleri ve siyasi filmleri seviyorsanız bu filmi önerebilirim. Böyle bol diyaloglu filmleri seviyorsanız. Yani ben bu tarz filmleri sevdiğim için filmden memnun ayrıldım. Ama eğer beklentiniz önceki Nolan filmleri gibi daha böyle aksiyon ya da bilim kurguya yönelikse bu filmi çok beğenmeyebilirsiniz. Yani bunu bilerek kesinlikle filme gidin. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.